Bir sıkıntı var internette.
Ha?
Bir dakika verirseniz bana.
Tamam.
Bir müsabaka oynayacağız ee, Yunanistan'la saat ikide. Daha önce de Yunanistan'la Aksaray'da karşılaşmıştık. Aksaray'ın muhteşem bir seyircisi var. Hentbol'da her zaman diğer milli maçlarda da çok fazla desteklediler. İnşallah hep beraber yarın bu önemli maçta alacağımız güzel sonuçla Dünya Şampiyonası e, gruplarından çıkmayı başaracağız. Finallere katılabilmek için playoff turuna katılmaya hak kazanacağız. Takımımız e, uzun zamandan beri seyahatler ve yorucu bir e, maç temposundan çıktı. Ama e, herkes yarınki maç için hazır. İnşallah başarılı bir şekilde Yunanistan'ı eleyip, yenip daha doğrusu ilk mağlubiyetini tattırıp grubu ikinci olarak bitirmek istiyoruz. Ya şöyle, e, bizim bir sloganımız var. Hentbolu sokağa indireceğiz. E, ve hentbolu Anadolu'nun e, aslında altyapısı olan e, birçok şehrine taşımak istiyoruz. Bunun bizim açımızdan en keyifli yanı milli takımlarla birlikte bunu taşıyabilmek. İşte milli takım maçlarını böyle özel organizasyonlarla e, ve e, yerelde bulunan o ilin e, kurumlarıyla birlikte hareket ettiğimiz zaman e, çok e, olumlu sonuçlar elde edebiliyoruz. Hentbolu birebir seyretme, hentbolu şehirde yaşatma gibi bir fırsatımız oluşuyor. Kesinlikle Anadolu'nun birçok ilinde bu aktivitelerimize devam edeceğiz. Sadece müsabaka olarak değil, kamp olarak da devam edeceğiz. Çünkü e, milli takım havuzumuzu mutlaka genişletmek zorundayız.
İki tane çok önemli galibiyet elde etmiştik Aksaray seyircisinin desteğiyle. Ee, yarın da inşallah Aksaray seyircisinin desteğiyle Yunanistan'ı burada bir kez daha yenip e, Dünya Şampiyonası playoff hakkını kazanmak için e, var gücümüzle savaşacağız. E, takımımız şu anda başkanımızın da dediği çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Gerçekten seyahatler, e, yorucu bir maraton, arka arkaya maçlar bizi zorlasa da, ufak tefek sakatlıklar olsa da yarın e, on altı kişi tek yürek e, olup maçı kazanıp Dünya Şampiyonası playoff hakkı kazanacağımızı inancını taşıyorum.
Size de yeni dönemde başarılar diliyoruz. Daha önce biz federasyonu ziyaret
E, şu anda iki tane çok şanssız mağlubiyet aldığımızı düşünüyorum ben. E, maalesef sakatlıklar, birazcık da seyahatler bizim biraz moralimizi bozsa da e, orada özellikle son Kosova maçında çok e, iyi bir mücadele örneği gösterdiğimizi takım halinde söyleyebilirim. Bu da iyi bir gösterge oldu bizim için açıkçası. Burada yarınki maçta açıkçası galibiyetten başka hiçbir şey düşünmüyoruz. Takım olarak buna hepimiz inanmış durumdayız. Oyuncular, teknik ekip olarak, yönetim, e, işte yanımızda olan bütün herkes bize inanıyor. Biz de açıkçası buradan e, galibiyetle ayrılıp buradan e, iki puan daha alıp rahatlıkla Dünya Şampiyonası playoff hakkı kazanacağımıza inanıyorum.
Ee, Yunanistan ve Hollanda <clears throat> maçlarımız olmuştu daha öncesinde. İnanılmaz bir seyirci vardı burada.
Ee, Yunanistan'la bizim aramızdaki olan maçlarda biz sayıca galibiyet üstünlüğüne sahibiz zaten ama bu tabii ki bazen bazı dönemlerde böyle sıkıntılar, aksaklıklar olabilir. Bu sporun içinde oluyor. İlk maçta da sakatlıklarımızdan dolayı, hastalıklarımızdan dolayı bir süreçte e, deplasmanda yenilgi aldık. Ama buranın e, böyle kolay geçeceğini sanmıyorum. Çünkü Aksaray deplasmanı her zaman farklı oluyor. Burada bir e, Yunanistan maçı yaptığımızda e, taraftarların coşkusu e, hem bizi pozitif etkiliyor, Yunanistan'ın e, maçında tara- e, rakibi de negatif yönde etkiliyor. Umarım e, taraftarlar yarınki maça gene e, bir önceki maç gibi desteklerini gösterirse e, yarınki maçtan güzel bir sonuç alacağımıza inanıyorum.
Uzun bir dönemdir gerçekten e, kamptayız. E, çok zorlu e, maçlar oynadık. E, zorlu süreçler atlattık. E, yarın da çok önemli bir e, maça çıkacağız. E, Yunanistan'la gerçekten e, Yunanistan'da oynadığımız maç da güzel geçmişti. E, bu Aksaray, özür dilerim. E, Aksaray seyircisine ayrı bir parantez açmak istiyorum. E, burada daha önce de oynadığımız Aksaray maçında gerçekten inanılmaz bir e, seyirci kapasitesi vardı. E, yarın da inşallah e, aynı şekilde destek desteklerler bizi. E, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz ilginiz için. Sağ olun, görüşmek üzere. Sağ olun.